Arapça kitapları gördün mü?
Bismillahirrahmanirrahim. Mucize-i Muhammedi ayn-ı Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam. Zat-ı Zülcelal Celle Celaluhu ona aleyhissalatu vesselama demiş: Ve inneke la'ala hulukin azim. Bütün ümmet, hatta düşmanları da dahil olduğu halde icma etmişler ki bütün ahlak-ı hasene camidir. Nübüvvetten evvel ondaki ahlak-ı hamidenin kemaline tercüman olan Muhammedül Emin ünvanı ile iştihar etmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a her vakit derdi: Hulukuhul Kur'an. Demek Kur'an'ın tazammun ettiği bütün ahlak-ı hasene camiydi. İşte o Zat-ı Kerim'de icma ümmetle tevatür manevi kat'iyle sabittir ki insanların sireten ve sureten en cemili ve en halimi ve en sabiri ve en şakiri ve en zahidi ve en afifi ve en mütevazığı ve en kerimi ve en rahimi ve en adili, herkesten ziyade mürüvvet, vakar, afüv, sıhhat-ı fem, şefkat gibi ne kadar secaya aliye varsa en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir. Bunların içindeki nokta icaz şudur ki ahlak-ı hasene birbirine mübayin değil, fakat derece-i kemalde birbirine müzahamet eder. Biri galebe çalsa öteki zayıfleşir. Mesela kemali hilm ile kemali şecaat, hem kemali tevazu ile kemali şehamet, hem kemali adalet ile kemali merhamet ve mürüvvet, hem tam iktisat ve itidal ile tamamı kerem ve sahavet, hem gayet şefkat ile nihayet izzet-i nefs, hem gayet afüv ile nihayet el-buğzu fillah, hem gayet tevekkül ile nihayet içtihat gibi mecami ahlak-ı mütezahime birden derece-i aliyede bir zatta inkişafı, müzayakasız inkişafları mucizelerin mucizesidir aleyhissalatu vesselam. Şuat-ı marifetün nebi.